Herkese merhaba. Bugün size Tupperware ürünlerine geleceğim. Bu ayki Tupperware alışverişim, daha doğrusu siparişlerim ve kendim için aldıklarım var. Size böyle faydalı bilgiler vermeye çalışacağım Tupperware ile ilgili. Yani yararlı olanlar, yani böyle alınıp da kullanılmayanlar var herkes tarafından. Size birkaç tane öyle bilgi vermek istiyorum. Şöyle genel olarak bu ayki ürünlerimi göstereyim. İndirimde olanları da size söyleyeceğim. Eğer almak isterseniz diye aklınızda bulunsun. İlk önce mesela peynir kaplarına başlamak istiyorum. Bu orta boy değil, bu büyük boy peynir kabı. Ben indirimdeyken almıştım. Sipariş eden olmuştu. Ben kendim orta boyunu kullanıyorum. Çok gerekli mi? Bence değil. Yani ben olsam kesinlikle bunu almam. Yani şimdiki aklım olsa. Şimdi bunu koyuyorum kenara. Bu ay mucize şekerler indirimde. Şöyle göstereyim. 3 boy var. Hatta size şöyle boyutlarını da göstermek istiyorum. Şu 1 litre. Şöyle göstereyim. Onun bir büyüğü 1,5 litre. Şöyle. Bu da 2 litre. Böyle kapaklı. 3 tane kabım var. Bunlar mucize şekerler. Şu anda 143 TL'den satışta. Tupperware'de. Bunlar kristalin setler. Şöyle göstereyim. Bu bir 100, yani 1 litrelik bir kapaklı kristalin set. Kristalinin özelliğini biliyor musunuz bilmiyorum ama elma şeyden yapılıyor. Elma diyecektim. Göz lensinden yapılıyor. Bir de onun bu boyu var bende. Ben bu boyunu aldım. Şöyle göstereyim. Bu boyunu almamın sebebi de mesela salata yapıyorum. Salatanı hem bununla servis edebiliyorum, hem saklayabiliyorum. Benim hoşuma gidiyor bunlar da. Şu 90 TL, şu 60 TL şu boyu. Şöyle tekrar gösteriyorum. Şöyle şunları kaldırayım. Bunu da kaldırıyorum. Şimdi salatacı. Modern salatacı diye bir ürün var. Kesinlikle duymuşsunuzdur. Hatta geçenki videomda bahsetmiştim, çakmasını yapmışlar diye. Bu salatacı açıp göstermek istiyorum size hatta. Şöyle tek elle kamerayı tutuyorum. Şöyle. Yeşillikleri işte maruldur, Maydanozdur falan filan. Bunu da yıkayabiliyorsunuz. Bu süzgeç yerine kullanılıyor. Hafif süzdürüyorsunuz. Çok fazla süzdürmüyorsunuz. Daha sonra bu kapağını kapıyorsunuz. Bununla çevirerek şu şekilde süzdürüyorsunuz. Yani bu kurutuyor yeşilliğinizi. Daha sonra bu kapağını çıkartıyorsunuz. Bunun içinde kalabiliyor. Şöyle yapıyorsunuz, hatta istiyorsanız burada suyunu süzebiliyorsunuz ve böyle ekstra bir kapağı var. Şöyle göstereyim, yine kırmızı. Bunu kapatıyorsunuz ve böylece saklayabiliyorsunuz. Bence güzel bir şey ama bunun yerine mesela bu 260 TL şu anda satışta sanırım. Ben 160 TL almıştım. Şu anda 160'tan satıyorum. Bir tane kaldı elimde. Sera kaplar da var. Sera kaplardan daha indirime girmediği için ben almadım ama sera kaplar da muhteşem bir şey. Özellikle yeşillikler için çok güzel bir şey. Eğer bir gün onlardan da alırsam onları da tanıtacağım sizlere. Şimdi şunlar var. Bunlar da şeker kaplar diye geçiyor. Kesinlikle duymuşsunuzdur. Şu alttakiler 600 mililitrelik. Ben genelde böyle set halinde satıyorum. İndirimdeyken alıyorum, set yapıyorum. Set halindeyken satıyorum. 7 tane var. 4 tane küçük kahvaltı olarak kullanılıyor genelde. 3 tane de 600 mililitre olmak üzere 7 tane var. Bence çok kullanışlı. Bunun pembesi de var ama stokta yoktu. O yüzden bu rengini alabildim. Ondan sonra bir de şöyle kristalin setlerimin kahvaltılıkları var. Şöyle gösteriyorum. Bunların da morunu satmıştım geçen ay çok fazla. Bu ayda bu satışta. Bundan da ben 6 tane aldım. Genelde insanlar çünkü 6 tane istiyorlar. Kahvaltılık olarak en mantıklısı. Bu arada bu tak tuk sesleri için çok özür diliyorum. Çatımızı yeniliyoruz. Birazcık fazla ses var. Şu kabım benim. İsterseniz hamur yoğurma kabı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de başka bir şekilde. Ben genelde hamur yoğurma kabı olarak kullanıyorum bunu ve altındakini. Bu Aloha 4,5 litre Tupperware'in, tekrar söylüyoruz. Ama yani dünyanın en güzel şeyi ne diye sorsalar herhalde mixler derim. <laughs> Bu 10 litresi Mega Mix bu. Şu anda 118 TL'den satışta. Bunun 7,5 litresi var, 90 TL'den satışta. Onu da tavsiye ederim. Bu hani ekstra ekstra büyük tarhana falan bile yoğurabiliyorsunuz bunda. Ben hamur yoğuruyorum ama hani ekstra büyük bir şey. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani gerçekten Tupperware'in en güzel ürünlerinden bir tanesi diyorum. Ve Alaska setler. Şu anda çok moda, çok kullanışlı. Bunlar buzluğa girebilen Alaska. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Kartansı işaretleri var. Alaska setlerim var. Alaska setler de gerçekten çok güzel ve çok satıştaydı. Çok revaçtaydı. Bunlar şimdi benim elimde böyle bir set kaldı. Ben bunu 120 TL'den veriyorum. Başka şu anda elimde yok ama isterlerse tabii ki bulabiliyoruz. Şimdi şöyle saklama kaplarım var.
Ondan sonra ben bunu böyle ikili set yaptım. Şöyle göstereceğim. Şöyle ikili set yaptım. Bu iki tanesini 80 liraya veriyorum. Süzgecim var. Süzgecim ve ben inanılmaz rahat bir şey. Böyle ters takıyorsunuz. Böyle dökerek kullanabiliyorsunuz. İnanılmaz rahat ve inanılmaz kullanışlı bir şey. Hani çok küçükmüş gibi duruyor ama şöyle göstereyim. Asla küçük değil. Emin olabilirsiniz. Yani bir paket makarnayı rahatlıkla süzebiliyorum. Bir tane de böyle kurabiye kabım var. Desenli. Şöyle asla bayatlamıyor bunda kurabiyeler. Ondan sonra başka neyim var? Tabii ki şöyle göstereyim. Suluklarım var. Bol bol suluk alıyorum. Bu sene gerçekten çok sattım. Kızım da dahil bebişlere de böyle desenli suluklar sattım. Dinozorlu falan filan var böyle. <laughs> Falan filan neyse bilmiyorum. Ondan sonra şimdi burası biraz karışık olduğu için şöyle göstereyim. Bu arabalı setten var. Bunun sandviç kutusu var. Şöyle göstereyim. Elif Damla geldi. Bu ikisi 84 TL'den satışta. Bunun kapağı var ama şu an gerçekten bulamadım. Geldim anneciğim. Evet. Şöyle tekrardan gösteriyorum. Etrafın dağınıklığı için kusura bakmayın. Acil bir vlog oldu. Çamaşırlarım da çatı yapıldığı için asamıyorum. Her yer berbat durumda. Sizleri seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir, yararlı olmuştur. Soru ve görüşleriniz için aşağıya yorum yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Ve son olarak size Elif Damla ile veda ediyoruz. Elif Damla bay bay yap. Bay bay yap. <laughs> Hoşça kalın, sevgiyle kalın.